Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir GTA 5 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz. Aslında tam tersini demeliyim, neyse. Bugün arkadaşlar sizlerle araba modifiye edeceğiz arkadaşlar. Şöyle Franklin'deyim gördüğünüz gibi. Arabamın ismi arkadaşlar Rapid GT, doğru telaffuz edebildiysem. Rapid GT arkadaşlar oyunda hileyle de alınabiliyor. Normal oyunculardan da alınabiliyor. Dışarıdan arabayı çalarak alabiliyorsunuz. Ben direkt hilesini yaptım arkadaşlar. Diğer türlü zaten nasıl yapabilirim? Ya oyuncudan alacağım ya hilesini yapacağım. Direkt ben hilesini yapıp aldım arkadaşlar oyunu. Pardon oyun demişim. Arabayı. GTA 5'i zaten yeni aldım arkadaşlar. Bu arada yağmur yağıyormuş abi. Çok güzel yağmur yağıyor. Neyse. GTA 5 yeni aldım arkadaşlar. O yüzden pek bir şey bilmiyorum oyunda. Videolarla beraber öğreneceğim ben de. Hemen şöyle modifiyeye geçelim. Güzel de yağmur yağıyormuş. Evet arkadaşlar, bugün arabamızı nasıl bir şey yapsak acaba? Başka modifiye videoları da gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla GTA 5 videoları gelecek, bundan emin olun. Şimdi Armor Upgrade. Tabii ki de %40 yapacağım arkadaşlar. %20 yapacak halim yok. Request diyor. Bu neymiş abi? Tam anlayamadım ama neyse bunu da alalım. Chassis diyor. Doğru telaffuz edebildiysem aldım şunu da. Engine diyor. Bu da zaten bir taneymiş. Aldım bunu da. Exhaust diyor abi. Bu neymiş? 2 1 tek yapalım şunu. Sanki tek daha güzel gibi geldi. Hood diyor. Bu neymiş abi? He. Böyle mi böyle mi böyle mi böyle mi? Şöyle sanki bir değişik oldu ya. Yapalım gitsin. Horn diyor. Evet. Kornalar. Abi çok değişik kornalar varmış cidden. Mi, fa, sol, la, si, do. Hangisini yapsak acaba? Abi çok saçma geldi bunlar bana. Şöyle traktör kornası mı yapsak acaba? Hadi bir yapalım. Deneyelim. Light diyor. Headlights. Bu neymiş? Xenon light'ları seçelim. Neon. Hangisini yapacağız buradan? Zaten pek farklı değil herhalde. Şunu seçelim. Şunun rengine ne olsun arkadaşlar? Arabayı yeşil yapacağız. Yeşile ne iyi gider? Yeşile İşte neye gider abi? Şöyle sarı yapalım. Sarı yapalım arkadaşlar. Buradan çıkalım. Plates. Bu ne abi? Evet, plaka. Şunu yapalım, sanki güzel oldu gibi geldi bana. Respray. Bu neymiş abi? Evet. Metalik seçelim bakalım nasıl olacak. Şuradan yeşil var mı abi? Evet, yeşil yok. Mate ne abi? Oyunu yeni aldığım için arkadaşlar bazı renkler belki de olmayabilir. Burada yokmuş abi. Krom nasıl bir şey? Oo abi çok güzel oldu aslında. Ama neyse, bugün onu seçmeyelim. Şöyle bir renklere bakalım abi. Şöyle tam böyle uygun bir yeşil bulabilirsek yapalım onu. Abi buna çok açık renkler var. Neymiş abi? Şunu mu yapsak? Neyse, bunu yapalım arkadaşlar. Yeşil bu var. Başka yeşil yok zaten. Spoiler diyor. Hangisini yapsak? Şunu yapalım. Güzel oldu. Süspansiyon diyor. Zaten bir tane seçeneğimiz var. Onu da yapalım. Transmission diyor arkadaşlar. Bu neymiş? Tam anlayamadım ama neyi değiştiriyor acaba? Şunu seçelim arkadaşlar. Tam anlayamadım. Turbo. Hemen turboyu seçelim. Evet, tekerlekler. Type. Şurada su. Videodan önce bir tane denemiştim. Şu VIP olan güzel geldi bana. Onu seçelim. Color ne olsun rengi? Şöyle abi yeşile ne yakışır? Şu sanki güzel oldu gibi. Aksesuar neymiş abi? Zaten pek bir şey yok herhalde. Şunu seçelim. Evet. Ne yazıyor abi? Atomik yazıyor. Güzel geldi bana. Cam var. Zaten tek bir seçenek var. Evet. Arabamızın modifiyesi tamamlandı. Abi çok güzel yağmur yağıyor. Gök falan görülüyor. O ne öyle? Bu arada arkadaşlar GTA 5'in grafiklerini düşürdüm videoda kasmaması için. Bir de yağmur yağıyor üstüne. Tam artık kasma şeyi GTA 5'in ama iyi ki kasmıyor şu anda. O kadar da çok kasmıyor. Şöyle abi uzunları açalım. Nasıl bir şeymiş? Aynen. Cidden güzel bir araba oldu arkadaşlar bence. Sizin görüşünüz nasıl bilemem. Abi güzel bir araba oldu. Şöyle biraz dolaşalım. Ufak bir drop girdi oyuna. Bir de yağmur yağdığı için. Hava şöyle arkadaşlar.
Daha fazla GTA 5 videoları gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonra arkadaşlar videolar büyük ihtimalle hızlı gelir artık. Dediğim gibi bir ay yemek yapamadım zaten. Şöyle abi cidden güzel bir araba oldu ya. Ben bu arabayı garaja koyup kullanırım yani. Cidden şöyle bakılırsa arkadaşlar şu camı da kırdık. Şöyle hile yapalım çaktırmadan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hile yaptım maalesef. Başka nasıl düzeltebiliriz zaten? Başka düzeltme şansımız yok. O yüzden direkt hileyle yaptık. Şöyle arkadaşlar oyun arada bir drop giriyor. Sistem arkadaşlar GTA 5'in minimum sistemi. O yüzden arada bir oyun kasabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Abi cidden yani güzel bir araba oldu. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.